Başka soru?
Ee, çok teknik soruları var. Ee, fazla detay. Ee, onları sormaya korkuyorum.
Ne kadar güzel bir şey ya. Seyircilerimiz bu düzeyde soru soruyorlarsa ne kadar mutlu oluyoruz.
Çok sayıda makale makale yolluyorlar.
Helal olsun.
Sana diyorlar ki e, hocam nükleer santral nükleer bombayı galiba karıştırdı. Nötronların ağır su veya grafit ile yavaşlatılıp tepkiminin kontrol altına alınması nükleer santrallerdeki kontrollü teknik.
Doğru dedikleri ama Almanlar önce süreci anlamaya çalışıyorlar, yavaşlatmaya çalışıyorlar bunları. Bunu yapamıyorlar. Dediği doğru aslında.
Bomba, bombada ise kontrolsüz zincirleme reaksiyon hissedir.
Doğru ama Almanlar önce bunu anlamaya çalıştıkları için hmm. işte ağır suyla deniyorlar. Mesela Norveç'teki fabrikalar bunu yapmaya çalışıyor. Seyircimizin dediği doğru hmm. ama Almanların yapamamalarının sebebi önce bunları yavaşlatıp bir ne oluyor anlayalım diyorlar. Sıkıntı buradan kaynaklanıyor.
Ee, yine sana Almanca bir metin gelmiş Mustafa Bey'den, e, sıkı takipçimizdir kendileri. E, Goethe'nin Faust'uyla e,
Oo, helal olsun. Ne yazıyor Mustafa Bey?
senin e, az önce e, söylediğin cümleyi, terazi isteme cümlesini Almanca e, Faust'tan bir şeyle e, karşılaştırmış, benzer bir şekilde söylenmiş.
Okuyayım mı?
E, gel oku, çok merak ettim.
Aa, abi Faust, yani Mustafa Bey'e helal olsun.
Al burada.
Stets das Gute gewollt und das Böse geschaffen. Bu tam böyle değil. Stets das Böse will. Stets das Gute, stets das Böse will, aber Gute schafft. Bu Mephistopheles'in, pardon, e, fa, şeyin, Mephistopheles'in Faust'ta söylediği.
Hocam cılkını çıkarmayalım lütfen, sizi yerinize alalım. <laughs> ee,
E, şeyi çok e, seyirci, Almanca bilen seyircilerimize Gustav Gründgens'in Faust der Tragödie Erster Teil filmi bin dokuz yüz altmış Hamburger Schauspielhaus'ta yapılmıştır. Bunu çok tavsiye ederim. Bunu herkes seyretsin kardeşim. Almanca bilen. Yani ben bunu ayda bir defa seyrediyorum. Çünkü Almanca'nın kalitesi, Gustav Gründgens'in Mephisto'yu oynaması, abi ilahi bir şey. İnanılmaz bir şey. Sen seyrettin mi onu?
Seyretmedim.
Çok tavsiye ederim.
Tamam.
Lütfen bul ve seyret.
Tamam, tamam. İlk fırsatta.
Hamburger Schauspielhaus, Faust, Faust, o bulur.
linkini yolla.
Faust, Tragödie, Erster Teil, Gustav Gründgens.
Tamam.
Onu koydun mu şak diye çıkıyor zaten.
Peki. Aydınlattığınız için teşekkür ederim efendim.
Abi müthiş ama yani Fatih, Faust, inanılmaz bir her iki tarafı.
Goethe aynı zamanda bir bilim adamı değil mi?
Evet, Goethe Şeyi yapmıştır. İnsanların şuradaki kemiğini keşfetmiştir ve maymunlarla zannediliyordu ki işte burada ayrılıyor insanlar. Ayrılmadığını ispat etmiştir. Ondan sonra jeoloji hakkında bir sürü yayını vardır. Granit hakkında bilmem ne hakkında falan. Ondan sonra morfoloji hakkında yayınları vardır. Bir de ışık hakkında orada çok fena çuvallamış. Biliyorsun Newton'a karşı bir şey yazmaya kalkmış. Ne demiş Heisenberg? Goethe demiş bir şeyi ihmal etti. Diyecekti ki demiş bu iş şeytanın işi. <laughs>
Şimdi birisi de şöyle bir şey diyor. E, Celal Şengör'ün bilgilerinde eksikler ve hatalar var. Nazi Almanya'sında atom bombası yapılıyor. Rusya topraklarında Tungus'ta bu silah deneniyor, başarılı oluyor. Ee, Alman bilim adamı bu, bu durumu Nazi'lere bildiriyor. Onlar da Hitler'e iletiyorlar. Hitler bu silahın önemini anlamıyor, konvansiyonel silahlarla savaşın kazanacağına inancının olduğunu belirtiyor.
Doğru değil. Doğru değil. Bu doğru değil. Bu doğru değil.
Ben de bununla ilgili hiçbir şey görmedim.
Doğru değil. Doğru değil. Doğru değil.
Peki ışık hızı yavaşlatılabilir mi diye bir sual var.
Yavaşlıyor zaten suyun içine girdim. Bizim bahsettiğimiz boşluktaki hız.
Yani medyanın evet, evet.
Boşlukta hız.
Tabii yavaşlıyor.
Radyo dalgaları ışık hızı aynı mıdır?
Evet.
E zaten oradan ışık hızının sabit olduğu o işliklerde.
Radyo dalgaları zaten ışık o spektrumun belli frekans aralığı.
Bir ucu.
Evet, belli bir titreşim.
Evet.
Evet.
İşte Maxwell ilk defa şeyi fark ediyor. Onu Maxwell Maxwell fark ediyor fakat e, Helmholtz galiba değil mi? Hı. İspat ediyor. Öyle oldu.
Olabilir.
Peki yaklaşan gezegenler, uzaklaşan gezegenler, evrenin e, kırmızıya dönmesi, kızılötesine geçmesi,
O gezegenler değil, yıldızlar.
Evet.
Işık saçan o Hubble'ın keşfi.
yıldızlar pardon, özür dilerim.
Hubble'ın keşfi o tamamen Doppler'den kaynaklanıyor.
O Doppler etkisi yani mesela bunun günlük yaşamda aslında görülebiliyor. Yani mesela bir peronda durun. O peronda durmayacak bir tren yaklaşıyor size.
Sesi farklı gelir, uzaklaşırken farklı gelir.
Evet, uy- uy- uyarmak için siren çalar. Der ki yani ben geliyorum durmayacağım. Hani rüzgarıma kapılmayın, çekilin. Onun size gelirken ki duyduğunuz sesle döndük gittikten sonra aynen.
Veya bir polis aracının sireni.
Yani size göre relatif
Şöyle oluyor bak. Bu Doppler.
o fark aynı şekilde ışıkta da oluyor.
Evet, evet,
Aynı ışıkta.
Yani ve dolayısıyla hani mesela standart mum denen bu süpernova patlamaları var.
evet, evet.
Oradan onlara bakarak hani onun ışığının kızıla mı kayıp kayıyor, maviye mi kayıyor, ona göre ne kadar hani uzaklaşıyorlar mı, yakınlaşıyorlar mı diye oradan ölçebiliyorlar ki Hubble'da dediğiniz gibi bu sayede aslında evrenin statik olmadığını, Zaman içinde gen, gen, genleştiğini, genişlediğini e, gözlemliyor.
Ve şimdi Hubble'ın göremediği gezegenler için, bu nedenle göremediği gezegenler için yeni bir,
Gezegen başka şey.
pardon gezegen diyorum, yıldız, özür dilerim.
Gezegen başka şey. Yıldızlar.
Yıldız için.
Yıldızlar. Yıldızlar. Yani gezegenleri görmemizin sebebi Kepler.
Yıldızlar için Kepler.
Yani güçlü bir teleskobumuz var. Ondan işte güneşin önünden geçerken bunlar ışığı kendi güneşlerinin önünden geçerken
Kepler de ömrünü doldurmuş zaten galiba değil mi? Bugün yarın gidiyor.
yakıtı bitti deniyor.
Evet, yakıtı bitmiş.
Yakıtı bitti deniyor. Ama yaptı.
Ama şimdi yeni bir yeni bir teleskop e, yollayacaklar.
Ve o proje hala geçerli mi? Amerikalıların parası bittiydi çünkü.
Geçerli, geçerli. Geçerli, geçerli.
O Wells teleskopu paramız bitti yapamayacağız falan diyorlardı.
Galiba geçerli bildiğim kadarıyla.
Aman inşallah geçerli olsun abi yani.
Yani bu on,
Yani Amerika'da McDonald's'a giden birkaç kişinin parasını kessinler ve ona para versinler.
on beş milyar, on beş milyar ışık yılı öteyi göreceği varsayılıyor bunun.
Abicim on beş milyar ışık yılı öteyi göremez. Çünkü kainatın
on üç nokta sekiz,
on dört nokta sekiz.
çapı
on üç
on üç nokta sekiz.
on üç noktası, kainatın çapı o kadar. Ya gerçi bildiğimiz o.
İşte or- oraya göreceği.
Yani hiç belli
görevi, evet.
Belli olmaz.
olmaz.
Çünkü daha fazla genişlemiş olma ihtimali var bir de.
Hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz ne yapacağım.
Bir de büyük patlamaya göre hani belli bir yerden öncesinde zaten göremiyoruz. Çünkü ışık yayılmıyor.
Evet.
O kadar yoğun bir halde ki atomlar oluşmamış durumda.
Evet. Evet.
O yüzden de ışık ilerleyemiyor.
Şimdi arkadaşım,
O söylediğin şeyin linki geldi bu arada. Ee, soruyorlar, diyorlar ki otuz yaştan sonra bilimi bıraktığımı ne yaptım?
e, İngiliz darphanesinin başına geçti. Bu arada onun için de sör oldu. Yani bilimde yaptığından ötürü sör olmadı. Darphanenin başında olduğu için sör oldu. Ve bu arada kendini ilahiyata verdi. Peygamberlerin yaşını toplayarak dünyanın yaşını hesap etti. Ve bunun yer çekimi hakkında yaptıklarından daha mühim olduğunu iddia ediyordu.
Newton.
Yani böyle zırvalıkları da var Newton. Ee, şimdi e, yani zırvalı işlerle uğraşmaya başladı.
Yani kafayı çizdi yani sonra. Hafiften.
Onu diyebiliriz.
Evet, gelelim Hawking'e.
Efendim Hawking'e geldik. Hawking Oxford yıllarında. Ondan sonra bu Jane'le evlendiği gün.
Henüz daha, henüz daha hastalanmadan evvel.
Henüz daha hastalanmadan evvel Jane'le evlendiği gün. Bundan sonrasını alalım. Bu elleri daha bak çalışırken.
Evet.
Ama vücut ne hale gelmiş? Kaslar gidiyor.
Kaç? yirmi yedi yaşında bu soru.
yirmi beş yaşında tutuluyor ama bu kaç yaşında bilmiyorum. Bu daha ya, epey ilerlemiş bir hali bu. Bundan sonrasını alalım. Bak burada çekimsiz ortamı tatmak istemiş.
Gerçekten.
Peki demişler.
Hatta uzaya gitmek istiyor herhalde.
Evet, peki,
Uzay,
Tabii tabii
peki
uzay.
şeyle e, konuştum ben.
demişler.
Nedir o uzay yolculukları yapacak Virgin'in sahibi?
Şey, Benson mı?
Aa, Richard Branson.
Richard Branson'la. E, o dedi ki ilk yolculukta dedi yer ayırttı kendine dedi.
Benson.
Biz de götüreceğini söyledi dedi. Eğer ömrü vefa ederse gidecek dedi ama etmedi.
Ama etmedi adam. Ama burada e, tayyarenin içinde çekimsiz ortamı tadıyor. Yani kütle çekimi profesörü, bunu biliyorsun resmi adı üniversitede kütle çekimi profesörü. Çekimsiz ortamı tadıyor burada. Bundan sonrasını alalım. Bu da ömrünün son yıllarında. Ee, aşağı yukarı böyleydi ben tanıdığımda.